Geldiniz arkadaşlar. Selamlar. Şu anda Factorio oynuyoruz. Bu Factorio'yu bilmeyen arkadaşlar için de bir video çekelim dedik. Factorio'yu hiç bilmiyorsunuz. Biraz patladı mı müzik? Gel biraz. Şöyle bir geri alayım. Factorio'yu hiç bilmiyorsunuz. Duyduğunuz bir yerlerden birileri oynuyor. Bayağı cool görünüyor. Bayağı güzel görünüyor. Merak ediyorsunuz. Doğru yere geldiniz. Şimdi hemen şey yapacağız. Ee, Factorio'yu tanıtıyoruz. Bu şeyi hemen hatırlatalım. Bu e, oyunu şu anda twitch nokta tv slash lamnacd'de oynuyoruz. Siz de hafta içi her akşam olan muhabbetimize katılabilirsiniz. dokuz ile on iki arası civarlarında buradayız. Şimdi Factorio'nun olayı şu. Factorio bir builder oyunu. Bir şeyleri build ettiğin, bir şeyler kurduğun, fabrika kurduğun bir oyun. Bu e, oyunun hikayesi şöyle. Sen bir gezegene düşüyorsun. Bir mühendissin. Bir tane mühendis adam. Bak. Şöyle bir tip. Böyle bir tipsin. Ve bu mühendis adamla bu gezegenin şeylerini, kaynaklarını kullanmaya başlıyorsun. Nasıl kaynakları var bu gezegenin? Şöyle hemen haritadan göstereyim. Bu gezegenin şöyle güzide kaynakları var. Mesela demir kaynağı var şöyle. Şu maviler demir. Şu bakır, şu turuncular. Şurada taş var. Burada kömür var. İşte atıyorum şurada bir yerde su var. Tamam. Bu tür kaynakları var bu gezegenin. Sen bu kaynakları kullanarak kendine bir şeyler yapmaya başlıyorsun. Şimdi biz ne yapıyoruz? Mesela bak buradaki ilk başta mesela kendi elektriğimizi üretiyoruz. Bu başladığımızda bunların hiçbiri yoktu buraya. Ee, böyle buraları böyle bostandı yani. <laughs> Ee, suyumuzu alıyoruz mesela. Bak buradan kömürü getiriyoruz. Bu kömürü de şunları da biz yaptık. Her birini teker teker sen yapıyorsun. Bu kaynatıcılarda suyu kaynatıyoruz. Burada da buhar şeylerimiz e, elektrik üretiyor. İlk elektriğimizi bu şekilde sağlıyoruz. Bu elektriği sağladıktan sonra geliyoruz buralara. Madenlerimizi çıkartıyoruz mesela. Bu madenleri çıkarttıktan sonra bu madenler smelterlara gidiyor. Böyle furnace, fırınlara gidiyor. Bu fırınlarda bak mesela herhangi bir fırın şey alıyor, demir alıyor, kömür alıyor, demir plaka çıkartıyor. Tamam mı? Onun, bunun olayı o. Ondan sonra bak burada, şurası mesela steel, çelik şeysi. Demiri aynı şekilde biraz önceki gibi oluşturuyoruz. Onu da tekrar fırına veriyoruz. Onu da kömürle yakıp çelik yapıyoruz. Şey olarak, kimyasal olarak accurate olmasına gerek yok. Ondan sonra aynı şeyi bakır, bakır için yapıyoruz. Bakır plakalar çıkar. Böyle böyle birleştirip ee, kullanışlı, kullanılabilecek başka kaynaklar oluşturuyoruz. Bu kaynakları ne yapıyoruz? Şimdi bak burada yani farklı farklı mekanlarımız var. Bak burası mesela bakır tel oluşturuyor. Bakır alıyor. Ondan sonra burası demir alıyor. Demirle bakır tel alıp elektrik devresi üretiyor. Elektrik devreleri üreten yerlerimiz var. Şurası mesela bak robot kolları üretiyor. Burası şu yolları, transport beltleri üretiyor. Ondan sonra bunların amacı ne? Şu anda bizim Factorio'daki amacımız, şu anda da gördüğümüz şey harita bu arada. Factorio'da gördüğümüz amacımız şu. Ee, bu gezegenden teknoloji üreterek, şurada teknoloji ağacımız var.
Roket yapıp gitmek. Anladın mı? Amacımız bu yani. Roket yapıp kurtulmak bu şeyden, gezegenden. Amacımız bu. Gezegende de aynı zamanda şöyle kırmızı noktalarla görülebilecek e, gezegenin yerlileri var. Bunlar böyle böcekler gibi görülüyor. Bizim yaptığımız fabrika şöyle bir kırmızı bulut oluşturuyor. Bu kırmızı bulut ne? Hava kirliliği. Bu hava kirliliği şu arkadaşlara değdiği anda bu arkadaşlar diyor ki bunlar havayı kirletiyorlar. Geldiler bizim evimizin havasını kirletiyorlar diyorlar. Geliyorlar bizim fabrikaya saldırıyorlar. Şimdi biz Yiğit'le bu factory'yi, fabrikayı yaptıktan sonra yaparken buraları komple şeydi, böcekti. Her yer böcek, her yerden saldırı alıyorduk. Ondan sonra gittik. Dedik ki biz military science geliştirelim. Military ee, bilimi geliştirelim ve daha kuvvetli military şeyleri, daha kuvvetli askeri şeyler yapalım diye. İşte atıyorum gittik şuradan kuyulardan petrol çektik. Bu petrolleri getirdik. O petrollerden geldi buraya. Bu petrollerden sülfürik asit yaptık, sülfür yaptık, battery yaptık, pil. E, piller yaptık, plastik yaptık. Anladın mı? Bu plastiklerden ondan sonra lazer teknolojisine geçtik. Sonra elektriğimiz yetmedi, gittik solar paneller yaptık, böyle şeyler. Hepsini biz yaptık bunları teker teker. Ondan sonra dedik ki kendimize şöyle güzel bir armor yapalım, şey yapalım, zırh yapalım. Fusion reactor koyduk, portable fusion reactor. Ee, Back to the Future'dan <laughs> hatırlarsınız. Ee, exoskeletonlar koyduk şey yapalım diye. Ondan sonra personal lazer defanslar koyduk falan. Ondan sonra Yiğit'le birlikte başladık yürümeye. <laughs> Etrafta yürüdük, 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 yürüdük. Bütün şeyleri, bütün böcek base'lerini sildik. O yüzden şu anda hiçbir şey görmüyorsunuz burada. Yalnızca bak bunlar artık türüyorlar yavaş yavaş. Bu haritanın Factorio'da sınırı yok. Aynı Minecraft kafası. Sınırı yok. Böyle e, şey yapıyor. Expand alıyorlar. Şu anda da e, biz en son galiba şey yaptık. E, uranyum çıkarttık şuradan. Elektriğimiz yetmedi çünkü. Bu oyun biraz teknik bir oyuna da dönüşebiliyor. Ee, şöyle bir elektriğimiz var. Şu anda yüz megawatt şeyimiz var ama şu anda şey e, araştırma yapmıyoruz. Araştırma yapabiliriz mesela, atıyorum ne bileyim ben. Aa, tank. Tank araştıralım. Start research. Şu anda mevzu da şuydu. Onu gösteriyordum biraz önce. Biz bilimsel araştırmayı nasıl yapıyoruz? Şöyle science pack'lerimiz var. Kırmızı bilim paketleri, yeşil bilim paketleri, military bilim paketleri. Bu bilim paketlerini yapıyoruz. Ondan sonra her biri farklı farklı şeyler istiyor. Bir, mesela military pack ee, şarjör, el bombası ve duvar istiyormuş. Bunlar bilim paketleri. Bilim paketlerini yapıyoruz. Şuradaki laboratuvarlara getirip, getirip veriyoruz. Bu laboratuvarlarda şu anda gördüğünüz işlemi yapıyor. Tamam.
Amacımız işte bu roketi yapıp gitmek. Ama rokette şöyle gördüğünüz gibi bütün science'lardan biner tane istiyor. Her biri altmış saniye sürüyor. Dolayısıyla bir tane laboratuvarla yaparsak bunu mesela bin dakika sürecek bir işlem bu. Beklenmez yani. <laughs> Dolayısıyla Factorio böyle bir oyun. İstediğiniz gibi dizaynlar yapabiliyorsunuz. Kendi kafanıza göre bu dizaynların hepsini biz yaptık. Yani ben, ben icat etmedim. Bu dizaynı başka bir yerde gördüm de aldım ama şey yani hani e, istediğiniz gibi spagetti fabrikalarda yapabilirsiniz falan filan. Bayağı bir keyiflidir. Uzun uzun saatler geçittirir. Ee, hatta bende sıkıntı da oldu yani <laughs> şu anda doktoramın bir üçüncü senesinde, ikinci senesinde mi ne tanıştım e, Factorio ile. Bayağı bir şey yaptı. Şu anda daha e, ilk versiyonu daha çok yakında çıkacak. Kendimize işte neler yaptık? Kendimize bu bo- robotları da biz yaptık. Bu robotların her birinin roboportu var. Bunların her biri elektrik yiyor. Her birinin şarjları var, taşıma kapasiteleri var falan filan. Ben bundan diyorum ki mesela gelin şunları bir alın benden diyorum mesela. Robotlarıma söylüyorum. Robotlar geliyor zıt diye alıp götürüyorlar. Bunlar çöp slotlarım. Şunları da bana getiriyorlar. Elimde iki yüz tane şey varsa mesela kırmızı circuit varsa tamam. Bu kırmızı circuitları şey yaparsam, azaltırsam gelip, gidip bana getiriyorlar. iki yüzü tamamlamaya çalışıyor robotlar. Böyle bir oyun yani. Birazdan Yiğit de gelecek. Bunu multiplayer'da oynayacağız. Siz de eğer ki muhabbete katılmak isterseniz buyurun gelin. Bu videoyu YouTube'a da koyacağım. Ee, şu anda niye şeyim çalışmıyor bilmiyorum. Twitch dalgam. Ha, çalıştı. YouTube'a da koyacağım. Soran arkadaşlar, bilmeyen arkadaşları buraya yönlendireceğim. Ondan sonra da siz de kurun. Gelin birlikte de oynayalım. Multiplayer falan takılırız yani. <laughs> Okey. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek dileğiyle. İyi eğlenceler. Bye bye.